Evet arkadaşlar, epey zaman oldu D S G ile ilgili bilgilendirme yapmıyorum. Ufak ufak geri başlıyoruz. Çünkü son dönemlerde bu şikayetler biraz fazlalaşmaya başladı. Önüne gelen geliştirilmiş tüpçü oldu. Önüne gelen D S G'ci oldu. Şimdi şurayı yakından gösterelim önce. Bu geliştirilmiş adı altına taktıkları tüp kartı bozuyor arkadaşlar. Kartı bozuyor, D S G kartını. Artı bunda olan o-ring, bakın bunda olan şu o-ring bir tane değil mi? Ben size orijinalini de göstereceğim. Şu da orijinal tüp. Bir tane de bunda var. Şimdi bunlar da tası değiştiriyorlar. Tasla beraber bakın altta ne var. Bir o-ring de burada var. Yani risk bir iken ikiye çıkıyor. İçinde bir tane o-ringle hatada değil de bunda iki tane var. Risk ikiye çıkıyor dediğim gibi. yüzde elli iken yüzde yüz oluyor risk. Yani bunlara artık bir son verilmeli. Her takan bu garibandan yedi bin lira para almışlar. Şu tüp internette iki bin lira. En fazla iki bin beş yüz lira en babası. Yani yedi bin nedir abi ya? Günah ya. Her gün söküyoruz hemen hemen. Her gün söküyoruz. Herifler bu işten para kazandıkları için öve öve bitiremiyorlar. Öve öve bitiremiyorlar. Ben bunu taktığım zaman bu tüpü takarım. Çok da güzel para kazanırım. Ama parayı da hak ederek kazanalım. Bunu istiyorum. Bu tüpün dolumu yapılıyor. İçi değişiyor veya aynısından yapılan tüpler var. Onları kullanalım. Hem daha hesaplı olur bu D S G, hem e, ekonomik olur. Geliştirilmiş tüp adı altında yok araç şahlanıyor, yok araç hızlanıyor, yok yakıt düşüyor efendim, D'ye atınca hemen yürüyor. Ya D'ye atınca hemen yürümeme olayı zaten tüpteki basınç az kardeşim, güzel kardeşim. Bu tüpün içinde basınç az. İçinde lastik var. O lastik zamanla aşınıyor. İçinde gaz tutmuyor. Al burada bir tane daha var. Paso değiştiriyoruz. Zırt pırt değiştiriyoruz. Çöpe atıyoruz. Şöyle isimlerini kapatıyorum. Sonra ağlıyorlar hep. Markamızı kötülüyorsun diye. Bunu yapıyorsanız yani bence ekonomik olarak hem helalinden hakkını alın. Bir de her önüne gelen arabaya takmayın derim. Yine de karar sizin. Bir sürü kişi taktırıyor. Benim işime geliyor. Bu işten günde bir tane iki tane yapıyorsam dört beş taneye çıktı. Şu tüplere verilen paraları acıyorum. Ben bunun için değişimini dört bin lira yapıyorum yağlarıyla, filtresiyle beraber. Ama herif sadece tüpü üzerinde kapağı söküp mekatroni bile sökmüyor. E, mekatroni sökmeyince sen valfin yayının istemsiz açılma arızası veren yayının doğru olup olmadığını göremiyorsun. Bir. İçinde ne var, çatlak var mı yok mu göremiyorsun. İki. Filtre leş gibi, onu gören yok. Direkt tüpü tak, ver beş bin, ver yedi bin, ver sekiz bin, on binlere kadar çıkıyor maalesef.
Gönderip duruyorlar. Yani bu can sıkıcı bir durum. Gelin beni dinleyin. Geliştirilmiş tüpe hayır diyorum. Kendi orijinaliyle devam edin diyorum. Bana kızıyorlar, tepki gösteriyorlar. Hiç önemli değil. Hiçbiri önemli değil. Çünkü onlar daha dün var oldular. Biz on yıldan fazladır varız. Bu işi uzun süredir yapıyoruz. Ee, internet fenomeni de değiliz. Esnafız. İşini layığıyla yapanlara, ekmeğini helaliyle kazanlara selam olsun diyoruz. Herkese rast gelsin.